Ünlülerin bilinmeyen çocukluk resimleri. Burcu Özberk bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu, otuz yaşında. Eda Ece bin dokuz yüz doksan doğumlu, yirmi dokuz yaşında. Demet Özdemir bin dokuz yüz doksan iki doğumlu, yirmi sekiz yaşında. Aslıhan Güner bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu, otuz iki yaşında. Aleyna Tilki iki bin doğumlu, yirmi yaşında. Can Yaman bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu, otuz yaşında. Bergüzar Korel bin dokuz yüz seksen iki doğumlu, otuz yedi yaşında. Gamze Özçelik bin dokuz yüz seksen iki doğumlu, otuz yedi yaşında. Hazal Filiz Küçükköse bin dokuz yüz seksen sekiz doğumlu, otuz iki yaşında. Serenay Sarıkaya bin dokuz yüz doksan bir doğumlu, yirmi dokuz yaşında. Melisa Aslı Pamuk bin dokuz yüz doksan bir doğumlu, yirmi dokuz yaşında. Neslihan Atagül bin dokuz yüz doksan iki doğumlu, yirmi yedi yaşında. Ezgi Mola bin dokuz yüz seksen üç doğumlu, otuz yedi yaşında. Elçin Sangu bin dokuz yüz seksen beş doğumlu, otuz dört yaşında. Özgü Kaya bin dokuz yüz doksan altı doğumlu, yirmi üç yaşında. Engin Akyürek bin dokuz yüz seksen bir doğumlu, otuz sekiz yaşında. Hande Erçel bin dokuz yüz doksan üç doğumlu, yirmi altı yaşında. Çağatay Ulusoy bin dokuz yüz doksan doğumlu, yirmi dokuz yaşında. Çağlar Ertuğrul bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu, otuz iki yaşında. İrem Derici bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu, otuz üç yaşında. Mert Fırat bin dokuz yüz seksen bir doğumlu, otuz dokuz yaşında. Yasemin Allen bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu, otuz yaşında. Beren Saat bin dokuz yüz seksen dört doğumlu, otuz altı yaşında.
Barış Arduç, bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu, otuz iki yaşında.